Merhaba sevgili oğlaklar. İş çevrenizde duygusal olarak etkilenebileceğiniz bazı değişimler olabilir. Duygularınızın eylemlerinizi etkilemesine izin vermeyin ve mantıklı davranın. Sağlık kontrolleriniz ve sigorta işlemleriniz için görüşmeler yapabilirsiniz. Bugün 15 Aralık 2015 Salı, Mars günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne idealist ve özgür enerjiler veriyor. Gelecekle ilgili projelerimiz, teknoloji ve bilimsel konular, sosyal faaliyetler, ekip çalışmaları için hareketli ve verimli bir gündeyiz. Sabah saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'le uyumlu açı yapacak. Uluslararası işler, eğitim, medya ve bilişim sektörüyle ilgili konular verimli ilerleyebilir. Yetkili kişilerden destek alabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Akrep burcundaki Venüs'le kare açı yapacak. Bayanlarla olan ilişkilerde güzellik ve estetikle ilgili kavramlarda memnun olmamız zorlaşabilir. Bu nedenle temkinli olmalı ve şartları fazla zorlamamalıyız. Akşam saatlerinde ise Kova burcundaki Ay, Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu olacak. Heyecanlı ve sabırsız hissedebiliriz. Arkadaşlarımızdan gelecek sürpriz davetler, ani gelişmeler akşam saatlerini hareketlendirebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.